Arkadaşlar güzel bir hafta sonundan merhabalar dilerim. Şimdi sizlere V I X, V I X'i yönetme, piyasalar satışa mı gidiyor, satışa gittiğinde ne gibi tepkiler veriyor? Örnekli olarak bunları gözlemleyeceğiz. Arkadaşlar bakın şimdi V I X aslında bir korku endeksi göstergesidir piyasada. Piyasada, e, V I X belli bir seviyede yukarıya doğru çıkar ise bu, e, piyasanın artık satış yapmaya başladığını işaret eder. Hani bu sebepten dolayı diyordunuz ya hocam hisseyi nereden alayım, nereden alayım tutup şimdi, e, yüksek faiz ortamında vesaire V I X'in on üç on dört olduğu ortamda hisseyi toplarsanız tepeden almış olursunuz sevgili kardeşlerim. Bu yüzden dolayı bakın şurada şunu göstereyim sizlere. Bir aylık diyelim. Mesela bakın V I X şu anda, e, on dörde on üçe kadar bir geldi. Burada hisse senetleri ufaktan bir rally yaptı diyebiliriz. Normalde V I X'in ortalama on ila on beş on dört olduğu tarzlarda ekonomi normal bir mevsiminde, e, oturmuş demektir ve, e, gelecek her türlü olumlu reaksiyonuna, e, kazanç olarak işaret eder. Ama bu endeksin bir de yukarıya gitme durumu var. Normal piyasa şartlarında yirmi ve üzeri bir acaba dedirtiyor. Yani yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç ama bu oran otuzlara, otuz ikilere, otuz üçlere çıkar ise bunlar da, e, ancak böyle çok şeylerde denk gelir. Nasıl diyeyim? E, otuz üzeri olması çok az zamanda denk gelen bir şeydir arkadaşlar. E, bunun örneklerini yaşadığımız zaman dilimleri arkadaşlar. Bakın mesela şurada üçüncü ayda bile yirmi altılara gelmiş. Bakın biz buralardan en son alışımızı yapmıştık. Şimdi kârdayız. Ama bu demek değildir ki, e, hisse bazlı bakacak olursanız arkadaşlar, e, her otuzu açtığında en dip seviyesi o mu? E, burada şimdi otuzu açıyor mesela, e, Kasım'ın altısında otuzu açıyor. E, ama baktığınızda mesela on birinci aylarda da piyasa biraz daha böyle kendisini dengede buluyor. E, ama o pozisyonlarda sevgili arkadaşım hisse senetleri daha da çok düşerse bu sefer, e, V I X'in üzerine ekstradan arttırılmış faiz arttırımı olabilir. Ekstradan açıklanmış kötü bir bilanço olabilir arkadaşlar. Bunlar ballı kaymaktır. Toplayabildiğimi toplayacağım ayağıdır arkadaşlar. E, bu şekilde işlem yapabilirsiniz. E, iki bin yirmi iki yılı açıkçası, e, V I X'in çok böyle dalgalı geçme yılı olarak kabul edebiliriz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere üçüncü ayda otuz dörtlere gelmiş, yani en zor aydır belki bir trader için arkadaşlar. Şöyle daha da başlara bakacak olursak Bakın ya direkt Ocak ayından itibaren otuzu buluyor, sonra otuz dört, sonra üçüncü ayda dördüncü ay mı? Bu üç, beşinci ayda gelmiş. Yani hep böyle piyasada büyük bir karmaşa. Bak şimdi hep böyle baktığımızda üçüncü ay, beşinci ay, daha sonrasında geliyorsun. E, onuncu ay, on birlerde pek gözükmüyor. O zamanlarda tabii daha farklı şeyler konuşuyordu. Ondan sonra piyasa biraz daha böyle kademe kademe rayına oturuyor gibi gözüküyor. Ee, örnek olarak neyden verelim arkadaşlar? Gidelim ki Microsoft. Şimdi endeksi verirsek endekste daha kolay bir hareket olur arkadaşlar. Aa, niye çıkmadı? Microsoft üzerinden gidelim arkadaşlar. Açalım şöyle şu şekilde. Şu anda üç yüz yirmi yedi. üç yüz yetmişleri gördük mü? Gördük arkadaşlar. Piyasanın daha böyle gerisine gidelim. yirmi iki beşlere gideriz. Mesela bakın üçlere geldiğinizde, bakın üçüncü ay daha da geriyesine geldiğinizde, şimdi bu zaman piyasanın, e, hisseleri artık elden çıkartma zamanıydı. Yani faizleri kadem arttırma olayının başladığı zamandı. Şimdi bu tip durumlarda, öyle durumlarda, e, hisse senedinde yani bir yol haritası çiziliyorsa sizlere, aa bak V I X otuz oldu, hadi bak buraya düştü alalım olmaz. Kademe kademe, e, faizleri arttıracağı için her arttırımda bir hisse çıkışı olarak gözlemleyebilirsiniz. O yüzden dolayı bak <clears throat> üçüncü ayda da üç yüz on iki olarak kalmış. İlk aylarına baktığınızda da sevgili arkadaşlar üç yüzlerde, üç yüz on üçlerde para daha burada tahvillere park etmemiş. Daha sonrasında geliyorsun bak beşinci ay kısımlarına baktığımızda tabi burada da bir şey olmuş. iki yüz elli beşlere gelmiş. Sonra önden yüklemeli konuşulmuş iki yüz doksan artık daha agresif bir hale almış arkadaşlar bakın. iki yüz yirmi yediye gelmiş tarzı, e, iki yüz on altılara gelmiş tarzı, yani iyice piyasanın cacığını çıkartmışlar diyebiliriz. Şimdi bu iki yüz on yediye gelesiye kadar her V I X'te üç yüzlerden itibaren alım yapıyor olsaydık bizim için yanlış bir hamle olurdu arkadaşlar. Çünkü burada, e, o piyasanın artık böyle dalgalı yok savaşıdır, osudur, busudur olacağı bir piyasa. Burada dediğim gibi yol haritasını açacağız. Şimdi bizim kendi açtığımız yol haritasında da biz diyoruz ya Ilıman da olsa, öyle de olsa, böyle de olsa bir resesyon olacak. Borçlanma maliyetleri artacak. Ve bunlar firmaların <clears throat> bilançolarına gelecek. Şimdi o zaman burada ne yapacağız arkadaşlarım? Burada tamam V I X otuz oldu. Bak otuz olduğunda da endekslerden toparlayabiliriz. Hisseyi düşük tutarsak hisseyi alırız ama bu hiçbir zaman hadi paramızın hepsiyle alalım şeklinde olmayacak arkadaşlar. Çünkü burada bizim e, göreceğiz e, etkisini, yani otuzlara geldi, piyasa korkuyor. Artık piyasanın korktuğu şeyler başlıyor. <clears throat> Tabii böyle piyasanın korktuğu şeyler başlayınca e, diyeceğiz ki e, artık bak e, bunların durgunluğun ayak sesleri geliyor diyeceğiz arkadaşlar. Daha sonrasında bilançolara yansıyacak. Bilançolara yansıyınca <clears throat> adamın bir bilançosu kötü gelecek. Tak yüzde on beş, yüzde on, yüzde yirmi hemen hisse senetleri aşağı doğru düşecek. Şimdi bununla ilgili sizlere çok güzel bir örnek hisse senedi vereceğim. Benim de takip ettiğim senetlerden biri de arkadaşlar aynı zamanda. Bakın görüyorsunuz değil mi? Ee, sonraki bilanço döneminde e, onda da onuncu ayda on birinci ayda oluyor. İyice artık şuralarda aşağı salmış. E ondan sonra diyeceksin yüksek faiz, e, kötü bilanço, kötü gelir. E, E V I X de zaten şöyle böyleydi. Hem orada topladın hem burada topladın deyip ondan sonra piyasanın biraz daha böyle rahatlayacağını öngörüp almaktır. Yani her şeyin bir nedeni yoktur arkadaşlar. Size e, onu söylemek istiyorum. Mesela benim burada Midas'a girelim. <clears throat> Bunun çok güzel örneğini vereceğim bir hisse senedi var. Ki ben de çok severim o hisse senedini. Şu kesin aldı mıydı? Gelişmekte olan senetlerden Paycom'da arkadaşlar. Hatta bunda da alarmını kurdum. iki yüz altmış sekiz. Bunun şu anki olur fiyatı demiştim. Bakın bu hisse senedi arkadaşlar üç yüz yetmişlere kadar çıkmıştı çıkmıştı. Daha sonrasında tak geldiği seviyeye bakın. Kötü değil. Bak mevduatları var, o su var, bu su var. Yani nasıl diyeyim sizlere, çok güzel bir yazılım firması. Yerel anlamda çok iyi hizmet veren bir yazılım firması arkadaşlar. Ee, yani şeyde baktığınızda ucu açık aldığınızda sizi çok güzel yerlere götürebilecek cinsten. Ee, bunların bile gerçekleştirdiği, yaptığı açıklamalarda, e, maliyetlerin yükselebileceğini, önümüzdeki, e, dönemlerde maliyetlerin yükselebileceğini söylemesi bilançosunun iyi geldiği halde fiyatlanmasını aşağı çekti arkadaşlar. Bedava yani baktığınızda şu anda yüzde yirmi, hani diyorsunuz ya böyle şey güzel hisse senedi var mı diye. Şu anda piyasada hisse senedi bakımından çok güzel senetler var arkadaşlar. Ve bu senetlerde en ucuzu, en uygunu hangisi olacaksa biz onları alıyor olacağız kendi görümüze göre.
Yani bunlar zaten e, ucuzlayacak. Ya ben buraya birkaç tane zaten belirtmiştim, yazmışım arkadaşlar. Bunlar bu fiyata gelirse artık toplamaya başlarız diye alarm kurmuştum burada da arkadaşlar. Bunlar da zaten benim ikide bir bakmadığım. E bir de şurada kendi baktıklarımız da var arkadaşlar. Onlarda da bir göz gezdiriyorum. Yani piyasa böyle bir şeydir. O yüzden dolayı bir şeyi pahalıyken almanın anlamı yok arkadaşlar. Zaten piyasada bakın mevcut bir beklenti var. Bu mevcut beklenti iki bin yirmi bir yılında faizlerin ne zaman arttırılmaya başlanacağıydı. Yani piyasa ne zaman çökecekti? Onu bekliyorduk. Ben o yüzden dolayı size o yıl iki bin yirmi birin Ekim ayları gibi beklediğimiz süreç başladı. Kripto para çökecek. Yok şöyle olacak, yok böyle olacak. Bunları yazdığımda ellilerdeydi, altmışlardaydı arkadaşlar. Yani bu piyasanın mantığı sevgili arkadaşım. Şimdiki mantığı da ya o zamanlarda gene satışan oluyorlardı. Abi kripto para nereye çökecek? bir milyon diyorlar, yüz elli diyorlar. Tamam kardeşim sen al istersen. Yani bu piyasanın bir gerçeği, yani bu olacak diyorduk. Bu oluyordu. Veya keza aynısı altın içinde. Abi dünyadaki tek varlık altın iki bin dolar ya bu üç bin dört bin dolar olacak diyorlar. Düşecek dedim. Düşecek. Bak şimdi yataya girdi. Neden? Faiz arttı kardeşim. Faiz artıyor yani. Yani Amerika'nın para birimi Amerika'nın karşısındaki enstrümanlar karşısında değer kazanıyor. Şimdi bunu bir uygulayacağınız bu piyasa, verilerin piyasaya vereceği bir ön korku, daha sonrasında bunların bilançolara yansımasıyla birlikte hisse senetleri tekrardan çok ucuza gelecek. Senet, e, iskontolarına baktığında diyeceksin ki aha yüzde seksen iskontosu var, yüzde yetmiş iskontosu var, yüzde yirmi iskontosu var. Çok hisse senedi var. Ve e, global anlamda iş yapması bizim için önemli. Global anlamda iş yapan çok güzel senetler var. Şimdi bu bizim resesyon vesairesinde yani durgunluk diyelim dediğimiz olay dünyada da gerçekleşecek olan bir şeydir arkadaşlar yani. Baktığımızda Amerika'da da gerçekleşecek olan bir şeydir. Ve bakın biz buna daha yeni girdik. Biz buna daha yeni girdik. Ee, biz diyoruz ya, aa bak vergiler arttı, faizler arttı, paraya erişim zor. Hem pahalılık başladı hem şu başladı. Bizim şu anki yaptığımız adamlar on ay önceden, on beş ay önceden yapıyor. Yani öyle tahmin edin, öyle düşünün artık, öyle söyleyeyim size. Ki onlar da daha da zor. Yani e, enflasyonla faiz öyle bir şey geldi ki artık e, faiz enflasyonun üstüne çıktı. Yani şu anda Türkiye'de yüzde elli enflasyon var diye düşünün. yüzde yetmiş faiz var diye düşünün. O seviyede yani şu anda adamlardaki olayı anlatabiliyor muyum yani? Ya para faizde.
Zaten birkaç tane şirket e, borsalarını yukarıya doğru çıkarttı bu süreçte ve çıkartıyor. E, aynı şekilde durum bunlarda da geçerli. Bir ucuzlasın, bir böyle güzel olsun. Şimdi şu süreçte arkadaşlar e, faizlerin kademeli ineceği, büyümelerin gerçekleşeceği, verilere e, yarayacağı, bilançolar, e, bilançoların güzel geleceği çok daha güzel bir yola gireceğiz arkadaşlar. Ama o yola girmeden önce gitmemiz gereken sıkıntılı bir durum var piyasada. O sıkıntılı bir duruma bir girelim. O sıkıntılı bir duruma bir girelim ki bakın bu sıkıntılı durumun adı geçen yıl önden yüklemeli faiz arttırımıydı arkadaşlar. Ben ondan da diyordum Bullard önden yüklemeli faiz artacak şöyle. Dolar endeksi tavan olmuştu. Bak neyin nerede olduğunu görürseniz arkadaşlar en doğru alım zamanının onun olduğunu hissedersiniz. Şimdi V I X tekrardan yirmi beşlere otuzlara vesaire gelirse ki yüksek ihtimal yine e, geleceğini düşünüyorum. E, bu sefer burada artık diğer şeylere bakacağız. Adamlar faizleri ar yükseltti. Buradaki yükseliş dolar endeksini ne kadar tavana çıkartacak? O, o tavana çıksın. Bırak çıksın kanka. Çıkınca altınını al sen oradan pozisyonuna, örnek veriyorum, altından nakit kaldıraç aç, dövizinden nakit kaldıraç aç. Yani böyle şey batmayacak oranda söylüyorum tabii ki bizim yoktan. Hisse senedi topla, endekslerden iki üç x al, anlatabiliyor muyum? Bir şeyin altyapısını inşa et yani. He, oraya geldiğinde de en düşüğü o olacak demek değil. Bir şey olacak, daha da düşecek. Bırak sen paran, paranı yönet. Hafif hafif böyle serpiştire serpiştire. Serpiştire serpiştire alttan alttan koy. Daha sonra diyeceksin ki piyasa öyle bir yükselecek, ortam öyle bir değişecek ki sen iki yıl, üç yıl, dört yıl boyunca hep yukarıya doğru tavan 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 yapacaksın. Temettü verirse temettüden, bilanço bir günde yüzde sekiz, yüzde on artacak oradan. Bilançonun harcı artış oradan. Bilmem ne verisi gelecek oradan. Yani parana para katacaksın arkadaşım. Öyle bir şeye geleceksin. Dediğim o yani. Önemli olan güzel yerlerden almak. Ee, onu sağladık mı zaten bana da teşekkür edeceksiniz. Ee, sonraki videolarımda nakit sermayeyi hisse senetleri hariç nasıl arttırılır? Pozisyonel olarak e, onlarla ilgili de güzel şeylerden bahsedeceğim. Şimdilik hoşça kalın. Bir kahve içeyim ben de.